Değerli dostlar, şu panoramayı görünce, şu fotoğrafı görünce neyi düşündünüz? Höyük'teki nar ağacı. Kimin? Yaşar Kemal'in. İşte benim hayatımda edebiyatla, sanatla buluşmamın büyük insanı, büyük ismi Yaşar Kemal. Çünkü ben öğretmen olunca hep onu okudum köylerde. Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'iyle başlayan yolculuğum devam edip gitti. Sonra ben çocukluğumda gazeteci olmak istiyordum. Öğretmen olunca bu içimdeki bu arzu gerçekleşti. Nasıl mı gerçekleşti? Hürriyet gazetesi Yaşar Kemal'in e, romanları ile birlikte köylerde Hürriyet gazetesine abone oluyordum ve Hürriyet gazetesi okuyordum. Hürriyet gazetesi bir gün muhabir aranıyor. Ben de o sırada Kemaliye'deyim. Yazdım, kabul ettiler ve Hürriyet Haber Ajansı'nda muhabirliğe başladım. Çok emeği var Hürriyet Haber Ajansı'nın bana ve büyük insan Oktay Ekşi'nin çok emeği var. Ve arkadaşlarım Cemil Öz, Özyıldırım, Mete Ongan, halen görüşüyoruz. Onların çok emeği var üzerimde. Orada çalışırken bir gün dediler ki, yazık sen bu fotoğrafları çekiyorsun, yazık oluyor, sergiler açsana dediler. Sergiler açmaya başladım. Nasıl mı? Ben Kemaliye'deyken sergilerimi, gösterilerimi İstanbul'da arkadaşlarım, dostlarım, sanatsever insanlar yapıyordu. Mehmet Bayhan A K M'de benim çok güzel bir gösterimi, Dünya Çocuklar Günü'nde çocuklar ve doğayı konu alan bir gösterimi yaptı. Ben köyde oturuyorum, Kemaliye'de oturuyorum ama gösterim İstanbul'da yapılıyor. Fotoğrafla böyle buluştuk. Sonra bir değerli insan, Yusuf Ziya Ademhan. Onu ayrıca çok geniş biçimde anlatacağım ama burada biraz söz etmek isterim. Yusuf Ziya Ademhan, Akis dergisinin eski yazı işleri müdürü ve bir fotoğraf sevdalısı. Makinesi elinde dağ baş doyarıyor, dolaşıyor. Bizim oradan da geçiyor Kemaliye'den. Tabii ben muhabirlik yaptığım için bana uğruyor, konuşuyoruz. İşte onunla konuşurken Sıtkı Fırat'ı tanıdım. Sıtkı Fırat da benim hemşerim. Ve Sıtkı Fırat beni fotoğraf dergisine abone yaptı.
Fotoğraf dergisine abone olunca Gültekin Çizgen'le buluştum. Engin Özendes'le buluştum. İkisinin de bende emeği çok. Bakın ben, bana emeği geçen insanları ben hep söylüyorum. Engin Özendes halen çalışan bir insan, Gültekin Çizgen de öyle. Fotoğrafla buluştuk ve devam ettik. Sergiler, gösteriler, bunun ayrıntılarını anlatacağım size. Türkiye'de sergiler, yurt dışında sergiler, Paris'te sergiler, New York'ta sergiler, her yerde sergiler açtım, foto gösteriler yaptım. Bütün bunları geçiyorum. Bunları ayrı bir bölümde anlatacağım. Bugün neyi anlatacağım biliyor musunuz? Bu ülkenin fotoğrafçılarını anlatacağım. Yüreği zengin insanları anlatacağım. Şimdiye dek onlar büyük bir mücadele ederek, büyük fedakarlıklar yaparak sergiler açtılar, gösteriler yaptılar. Ve inanın ilk jenerasyon işte Ara Güler, Sami Güner, Şemsi Güner, Sıtkı Fırat, bunlar Türkiye'yi, Gültekin Çizgen, Türkiye'yi adım adım dolaştılar. Bu ülkenin topografyasını çıkardılar. İlk önce onlar tanıttılar. Sonra ondan sonra bizim jenerasyon geldi. Bu yıllardır sürüyor. Bu fotoğrafçılar fedakarca dolaşıyorlar, geliyorlar, sergiler açıyorlar, kentlerde insanlarla buluşuyorlar ve bu devam ediyor. Ve ileri gitti bu iş. Kentlerde insanlar bir araya gelerek fotoğraf kulüpleri, fotoğraf dernekleri kurdular. Ve orada insanlar yetişmeye başladı. Yani sadece fotoğraf açısından değil, kültürel açısından da gelişmeye başladılar. Çünkü öylesi kurumlar insanı geliştirir. Bugün ilk I F S A K'la başlayan, işte Şinasi Barutçu'nun kurduğu I F S A K'la başlayan AFSAT, BAFSAT, İFOT, birçok dernek var her yerde. Bunların hepsi fedakarca çalışıyorlar, yüreklice çalışıyorlar. Neler yapıyorlar neler. Ben Aydınlık Gazetesi'nde yazı yazmaya başladım. Bir süre sonra dedim ki, ya ben bu insanları, bu fedakar insanları anlatmalıyım. Gerçekten çok doğru bir iş yaptım. Fotoğrafçılar çok önemliydi. Neden önemliydi? Çünkü bu insanlar yıllarca dolaştılar, bu ülkeyi dolaştılar. E, fotoğraflar çektiler, sergiler yaptılar, gösteriler yaptılar ve öğrendiler. Bu ülkenin değerlerini öğrendiler, kültürünü öğrendiler, sanatını öğrendiler ve bu insanlar bu yaptıklarıyla bu bir ışık oldular. Ama yeterince bilindiler mi? Hayır, bilinmediler. Yaptıkları işler öylece kaldı. Bir sürü sergi açtılar, fotoğrafları astılar, sonra fotoğrafları indirdiler, depoladılar, depoladılar, öylece duruyor. Bunları anlatmam lazım. Sonra bu dernekler İFSAK, AFSAT, BUFSAT, İFOT ve fotoğrafçılar o kadar çok çaba verdiler ki, o kadar çok şey anlattılar ki bu ülkenin kültürü için, sanatı için neler yaptılar neler. Bir sürü albümler yayınladılar, bir sürü kitaplar yayınladılar ve o kitapları okudular, yazdılar, çizdiler ve çok geliştiler. Ve bu insanların yürekleri çok zenginleşti. O zaman ben hep onları izledim. Bir gün gazetecilikte köşe yazmaya başlayınca, yani Aydınlık Gazetesi'nde köşe yazmaya başlayınca bu insanları düşündüm. Dedim ki ben bu fotoğrafçıları anlatmalıyım. Bunlarla konuşmalıyım. Yaptıklarını, sanatlarını, görüşlerini sormalıyım, yazmalıyım dedim. Ve ilk önce Gültekin Çizgen'le başladım. Sonra Ersin Alok abiyle gittim. İbrahim Zaman'a gittim. Sonra fotoğrafın büyük üstadlarını tek tek sırasıyla hepsini dolaştım, konuştum, sorular sordum ve anlattım. İşte bu yılın en büyük fotoğrafçısıyla konuştum. Ozan Sağdıç bu ülkenin yaşayan en büyük fotoğrafçısı. Hayat Mecmuası'nda Ara Güler'le beraber fotoğrafı bütün ülkeye sevdiren ve bu ülkeyi adım adım dolaşan bir insan. Bu yıl Fotoğraf Federasyonu. Artık Fotoğraf Federasyonu bile var. Fotoğraf Federasyonu onu bu yılı Ozan Sağdıç yılı, etkinlik yılı olarak ilan etti. Onunla da röportaj yaptım. Sırasıyla bir yıldır bütün fotoğrafçılarla konuştum. Her cuma günü, her cuma günü bir fotoğrafçıyla konuştum. Ne oldu biliyor musunuz? Hani okunmaz denilen o köşelerde Lütfi Özgünaydın internette en çok okunan yazar oldu. İnsanlar beni okumaya başladılar, fotoğrafçıları okumaya başladılar. İşte bugün fotoğrafçılarla ilgili bir bölüm çektik. İkinci bölüm bir daha çekeceğiz. Bir daha onları anlatacağım. Onları anlatacağım. Çünkü fotoğrafçılar gerçekten önemli. Bu ülkeye çok büyük hizmetler yaptılar. Fedakarca yaptılar. İnanın fedakarca yaptılar.